Evet arkadaşlar, TG Bay Cerrah kanalına hoş geldiniz. Daha önceki videomuzda Redmagiç 5G'yi tanıtmıştık. Bu videomuzda da yeni telefon aldım. Onu tanıtmaya çalışacağım size. Artık oyunları buradan başlayacağız. Bununla oynayacağız. Şöyle kutu açılımını yapacağız. Dur dur. Şöyle cihazın kutu açılımı. Şu cihazımız. Şu içinde cihazın kabı olduğu bir, daha önce açtığım için poşetliydi bu. Poşeti kaybettim. Bakacağım ne. Şu yeni telefon kart açacağı. İçinde şöyle gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şu da yine kablomuz. Yine şık bir kabloyla geldi. İstiyorsanız telefonla başlayalım. Şuradan Türkçeyi seçelim. Evet arkadaşlar, şu an <clears throat> eğlence parkına girdik. Şu an asfaltı da indirdiği için biraz tabii ki de jiroskop yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim istiyorsanız. Akıcı da 90 FPS destekliyor. Dengeli de işte 75 FPS. HD'de de 75. HDR'da 75 tekrar. Önerdiğimiz bunlar. Tamam. Evet, şimdi şöyle jiroskopu açalım arkadaşlar. Tiz açık.
Şu an şey gözükebilir. Bir dakika. Grafikleri düzeltmemişiz. Az sonra full HD moduna da alacağım. Orada da bir deneyeceğiz. Arkadaşlar diğer telefondan şu olduğu için ayarlar geçici bir ayar yapıyoruz arkadaşlar. Şunda bir deneme yapacağız size. Şöyle diğer özelliklerine geçelim arkadaşlar. Şöyle şurada GPU hızı, ondan sonra şunlar bak değişken görüyorsunuz. Şurada daha bir hızlandırıp GPU'yu zorlayabilirsiniz. Zorlayınca da bir şey değişmeyecek yani. Burada 165, yani 60 Hz'den 165 Hz'e kadar destekliyor telefon. Ondan sonra burada manuel kayıt var. Şurada fanı kapatıp açabilirsiniz. Şöyle istiyorsanız. Kendi fanı var. 5G'de olduğu gibi.
Kayda bastığınız zaman direkt şey yapıyor. Şöyle bir şey çıkıyor. Direkt kayda başlıyorsun şu üstteki tuşa basarak. Ekran kapatmayı zaten diğer telefonda söylemiştim. Bırakıyorsun yani çocuk kilidi gibi düşün. Şöyle ekranı kapatıyor. Hani şarjı daha az yiyor. Şarj ayrımı da yeni özellik geldi bu arada. Yeni güncellemeyle. Şarjı taktığınız zaman bataryayı doldurmuyor. Sadece direkt prizden telefona güç veriyor. Bilgisayarlarda bataryayı çıkarttığınızdaki gibi düşünün. Yani bataryayla bir işi kalmıyor. Daha doğrusu bataryayı hani uzun süre böyle hani oyun oynuyorsanız bataryayı öldürmemek adına böyle bir şey yapmışlar. Bence güzel yapmışlar. Şurada setting diyoruz. Performans görüyorsunuz zaten burada. Şurada araç oyunları için, yani bu araç oyunları için. Burada silah oyunları için. Burada da işte diğer Arena of Valor, Mobile Legend gibi oyunlar için. Bu da otomatik zaten oyuna göre kendisini ayarlıyor. Şurada görüyorsunuz zaten. Kayıt yaptığınızda kaç FPS ya da nasıl çekmesini istiyorsanız ekran kaydını onu gösteriyor. Burada da şunları anlatacağım. <clears throat> Pulling'e basıyorsunuz arkadaşlar. Şurada açık dediğinizde üçlük şey var. Pardon, bu şey aim yardımı diye geçiyor da. Şöyle istiyorsanız. Yani hile değil arkadaşlar. Öyle çok şey beklemeyin hani. Neyse onu geçelim. Şunu kapatalım. Şöyle diğer özelliğine geçelim. Burada zaten makro modu. Daha önce anlatmıştım. 10 saniye boyunca sizi taklit edip kendisi aynı şeyleri yapıyor. Diğerinde 10 saniye alıyordu. Bunda uzun süreli alıyor. Yani 10 saniyeden fazla alıyor. Şöyle son diyelim. Kaydetti. Tek kullanımlık diyelim arkadaşlar.
Şu an gördüğünüz gibi kendisi oynuyor. Yani seni taklit ediyor bir nevi. Eskiden 10 saniyelikti. Şimdi istediğin kadar uzun yapabiliyorsun. Diğer özelliğine geçelim. 4'te şok. Yani bu şeyde anlatmıştık. Diğer telefonla hemen hemen aynı. Onu anladım diyoruz. Şurada titreşim az sonra hissedersiniz. Yeni bir ayar yapacağız buna da. Şurada arkadaşlar şunu da kapatalım bir. Şurada güzel bir özellik koymuşlar. Şurada büyüteç, yani şöyle söyleyeyim. Hatta şunu bir 4x'te falan deneyelim. Daha rahat görmenizi sağlayacak şekilde, hani hep kullanamazsınız. Şöyle oyun içinde kapatabilirsiniz. Şöyle basıp şöyle köşedesiniz, uzaktaki adama aim alacağım. Şu şekil. Güzel olmuş. Yani ben pek kullanmayacağım ama bunu neye ayarlarsanız ekranda istediğiniz yere koyuyorsunuz. Ona göre oynuyor. Yani bu sadece şey için değil. Diğer oyunlar için geçerli bir şey. PUBG için geçerli değil. PUBG'de zaten 5 parmak 6 parmak şey yapabiliyorsunuz. Ama diğer oyunlarda yani bunu avantaja çevirebilirsiniz tabii ki de. Şöyle kapatalım. Anahtar. Şurada da güzel bir özellik daha var. Onu yapalım. Kulaklığı taktığınızda şuradaki oyunun istediğiniz şekilde şey ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ne diyorlar? Equalizer ayarları. Equalizer.
Arkadaşlar şu an internet kötü. O yüzden kolsuz değilim yani. Ve ayarlar falan. Diğer telefon ekranı biraz daha küçük olduğu için buraya geçince bayağı bir alışmak zor olacak. Onu da anladığınıza göre burada da zaten şey var. Ha şu şeyi anlatıyor ya. Şu üstteki tuşlar var ya, onu anlatıyor az önce. Şunu kapattık, güzel. Şurada arkadaşlar şöyle açalım istiyorsanız. Şöyle istediğiniz yere zaten kendi dokunmatik tuşları. Şöyle bakın. Bakın şöyle. Şu da şöyle. Hemen hemen hız aynı. Ya da şöyle göstereyim. Dürbün hemen açıyorsa. Yani kendi tetikleri var. Ekstra bir tetik almanıza gerek yok. Şunu kapatalım. Şimdi ana menüye geçelim istiyorsanız orada. Güncellemeyi başlatalım. Tamam arkadaşlar, dur. Güncellemesini yapsam ben arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle fanı zaten ekranda ekstrem var. Kapatıp açabiliyorsun. Şöyle şurada neredeydi? Şurada zaten anlatıyor size. Şurada aygıtları falan bağlamak istiyorsanız çok kolay şekilde kendisi şey yapıyor.
Başlattın mı?
Hı.
Yes sir. Başka ne anlatacağız? Ha bir de oyun içinde şeyler vardı, dur. Arkadaşlar şu asfalta da girdik. Şurada anlatmadığımız bir şey kaldı mı? Zaten şey çağrı engelleme, <clears throat> arama mesaj engelleme falan. Yani güzel bir arayüz yapmışlar öncekine göre. Güzel olmuş. Şöyle şuradan da açabilirsiniz, şuradan da açabilirsiniz arkadaşlar.
Niye ses çıkmıyor lan? Ses niye gelmiyor anlamadım ama. Evet, çok iyi. Acayip iyi şu an. Yani bu kadar arkadaşlar. Daha da anlatacak bir şey yok. Son bir telefonla ilgili arkadaşlar. 16 GB RAM, Snapdragon 888 Plus, 256 GB hafızası var. Android 11 var şu an. Yamada 1 Ağustos'ta gelmiş. Dediğim gibi anlatılacak başka bir şey yok. Cihaz güzel, hızlı. Yani istediğim performansı veriyor. Şu an benim internet yavaş, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Şöyle kendi internetime geçeyim.
Cihaz güzel arkadaşlar. Şöyle girip videolarıma like atarsanız sevinirim. İlerleyen zamanlarda yine Redmagiç'in, Nubia'nın daha doğrusu kendi Bluetooth kulaklığı var. Şunu size tanıtacağım. Ne oldu? Açayım mı? Açayım mı? Açmayacağım. Sonra.